Arkadaşlar, bugün sizlerle bu oyunlardan birini oynayacağız. Şimdi seçiyorum. Standoff mu oynasak? Onda kötüyüm. Ne oynasam? Ne? Clash of Clans oynayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar saldırmışlar. Gelmişler mi merak ettim. Gelmişler tabii yenerler arkadaşlar. Şu birliklere bakın, benim köyüme bakın ya. Ganimet arabası varmış. Toplayalım hemen. Bunları da basınca iksir veriyor. Arkadaşlar klandan 96 tane mesaj gelmiş ya. Kral yenemez gibi. Arkadaşlar bu arada klana katılırsanız sevinirim. Arkadaşlar klan kalesinden okuyabilirsiniz. Okumuşsunuzdur. Ay diyemiyorum. Ligi iyi de benim ligim bu kadar yüksek değildi ki. Oo. Arkadaşlar gümüş lige çıktım hem de 3. seviye. Tamam. Arkadaşlar klanıma katılırsanız sevinirim. Ne varmış? Beni yenmişler mi? Bir bakayım. Evet. Yok, beni yenmemişler arkadaşlar. Yani zaten savaş günü ya. Hiç yapmıyorum. Bir bakalım. Herhalde savaş günü. Yenildiklerine göre.
Mıknatıstan hiçbir şey yok.
Arkadaşlar sesler için özür dilerim. Arkadaşlar Minecraft'ta bir tane dünya açtım video diye. İki kere videosunu çektim, atmadı ya. Arkadaşlar ne yapsak? Büyücü kulesi mi alsam ki? Açmıştım. Alamıyoruz, alamayız ki. Ne alalım? Vişne saldıralım arkadaşlar. Akma saldıralım dedim. Ah, direkt ahmak altına gittim ya. Yenemem ki. Abi çek ya bir. Arkadaşlar neyse, iptal ettim savaş saldırmayı. İsterseniz şey köyümü göstereyim. Neyse. İnternet çekmiyor herhalde. Oduncu köyünü gösterecektim, gitti. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Clash of Clans'da güncelleme çıktı. Yeni sürüm var. Yani güncelleme var. Güncelleyenler oduncu deyince sanırlar direkt. Hemen gidelim. Arkadaşlar ben buraya fazla hiç gelmediğim için böyle küçük. Zaten herkes küçük oluyor burada. Biz ne saldıracağım arkadaşlar. Benim bir tane daha köyüm vardı. Daha büyüktü bu küçükten. Oduncu köyü daha büyüktü. Kesin yenildik. Kesin yenildik. Hemen arkadaşlar şöyle sileceğim de şu yenildin demesinler. Yeniden gireceğim o yüzden. Ya da kork. Tablet dondu. Yok, okula girmiş. Arkadaşlar sileceğim ki yenildiniz demesin. Yenilgi demesin. Giriyor.
Hadi ya. Arkadaşlar bu arada adımı söylemeyi unuttum. Rıdvan Azçelik. Arkadaşlar ne olursunuz abone olun ve like atın. Önceki videolarımı 7 kişi falan izlemiş ya. Yeni bir şey izlemedi için. Neyse eve dönelim biz. Sağ ol. Birliğimiz var, saldıralım hemen. Eşleşme bulacağım. Bu sefer para falan. Arkadaşlar bunların hepsini ben bulamayız desem yener miyiz? Yenemeyiz ya. Yenirdim ama başka bir şey gideceğim. Daha çok parası olanlar var. Bunu hayatta saldırmam çünkü bilirim. Bu para kötü. Karışık olsa buna saldırırdım. Bu bayağı iyi ama büyücü kulesi falan asla yener miyim? Arkadaşlar deneyeceğim. Ama yenemeyeceğimi biliyorum ama deneyeceğim. Bir bakalım şunları şuraya koyalım. Şunları şöyle koyalım. Arkadaşlar kesinlikle yenemeyeceğiz. Orasını biliyorum. Baksanıza büyücü kulesi bitse yeneriz. Hafif bir daha. Ama büyücü kulesi var, bir de gelişmiş her şeyi ya. İksirler önemli arkadaşlar benim için. İksirler daha çok önem veriyorum ben. Fazla kazanamadık ama yine de olsun. Arkadaşlar zaten yenemezdik. 1 dakika 49 saniye var. Bari çok iyi vurun da gitsin ya. Bayağı şeyim var, para olsaydı keşke. İksir.
Parayla bir şeyler alınıyor ama iksirle daha çok şey. İksir daha çok iş yarıyor. Birlik eğitirken falan iksire lazım oluyor. O yüzden iksire daha çok önem veriyorum arkadaşlar. Neyse bir girsin şu. Şu bir ölsün. Yapmayacağım şu ölsün ya. Of. Zaten 58 saniye kaldı. Saniye. Gitti. Arkadaşlar tırnak makasından geliyor. Elimde tırnak makası var nedense. Buldum aldım. Neyse atayım şunu. Elimden. Şık şık şık. Hadi ya of ne yapayım. 10 dakika olmuş arkadaşlar. 15 dakikadan fazla yapamıyorum. Bildiğiniz gibi. Birine mi saldırsam ki? Gözcülük yapalım ilk önce. Arkadaşlar bu niye böyle ya? Çok kötü. Saldıralım bari. Ha, birliğimiz yok değil mi? Keşke buna saldırsaydık. O adama değil de. Neyse arkadaşlar. Bu videoyu da burada bitirelim. Daha uzun videolar yapmak istiyorum ama oturumu doğrulamam lazım. Doğrulamayı da kabul etmiyor. Her şeyi verdim, kabul etmedi. Bu videoyu da burada bitirelim isterseniz.